Merhaba sevgili yarışseverler. 25 Eylül Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara koşusu ve sürat koşusu gerçekleşecek. Malum YouTube güncelleme getirince videoyu kesmekte zorlandığım için canlı yayına girdim ama normal bant yayınıymış gibi hızlı hızlı yorumlayacağım. Zaten gece artık bir sonraki güne, cumartesi gününe geçeceğiz. 5 dakika kaldı. Yaklaşık 10 dakikada Ankara yarışlarında ikinci altılı ganyanı elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Dün sizlere bildiğiniz üzere Bursa yarışlarında birkaç tane ismi paylaşmıştım ki enteresandır. Paylaştığım 3 isim virajı dönemedi sevgili dostlar. Bunlar Güvendik, Havzalı ve günün ikinci ayağıydı. Yani ilk ayağında da 3 numaralı Yellow Legend çok kötü koştular. Anlık problem yaşadılar diye düşünüyorum. Zaman zaman oluyor sevgili dostlar. Önümüze bakacağız. Ankara yarışları var. İkinci altılı ganyanı 7'li plaseden başlayarak yorumlamaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşları tam yerinde, zamanında kullanarak heyecana ortak olabilirsiniz. Videonun tekrarı zaten birazdan yüklenecektir. Onunla birlikte kaçıranlar da videonun tekrarını izleyerek Ankara yarışlarında benim gözümden şanslı olabilecek isimleri takip edip kuponlarını oluşturabilirler sevgili dostlar. Ankara'da 3. koşuyla birlikte 7'li plase heyecanı başlayacak. 14 handikap mücadelede 4 ve yukarı Arapların yarışını izleyeceğiz. Start aldığı son 3 yarışında kendine tamamen gelen, özellikle son yarışında istediği yerlerde kalamayınca koşuyu gerilerde tabelanın sonunda tamamlayan 1 numaralı Handassa. Bugün daha önce 3 kez koştuğu Akın Sözen'le buluştu ki yarış gidişatına baktığımızda da yerini iyi alması halinde 1 numaralı Handassa bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Yedili plase için mutlaka şanslı olabilecek isimlerden biri olacaktır sevgili dostlar. Aydın Bey bu saatte bile burada, teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun, var olsun. Hep söylediğim gibi insanları sevin, sevilin sevgili dostlar. Hayat felsefeniz bu olsun. At yarışında da bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bu doğrultuda giderseniz bu işten keyif alırsınız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi at yarışları modern toplumun sosyal ihtiyacıdır. Sizler bu oyunda farklı neticelere giderseniz emin olun keyiften çok sinir hastası olursunuz. Bunu da bir kardeşiniz, bir abiniz olarak söyleyeyim sevgili dostlar. Her zaman söylediğim gibi önce inandığınızı yapın. Dördüncü koşuyla birlikte altılı ganyan, ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Start aldı İstanbul yarışları sonrası son işini İstanbul'da iç pistte yapan, bugün ilk kez Kabakum pistte Ankara'ya gelen, Dilbağ'a ilave edilen, sağlıklı görünen 1 numaralı Mavi Deniz, kendisini tanıyan binicisi Ayhan Kurşun'la günün dördüncü koşusunda ön tarafta gidecek isimlerin hemen peşine yatıp arkadan gelen rakiplere de diş geçirerek bu koşuyu kazanmaya yakın isim olabilir. Dişilere ait mücadele, inandığınız rakipler varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın değerli dostlar. Geçtim günün 5. koşusu Peri Bacaları koşusu. Kısa vade 9 mücadelede bugüne kadar iki kez kısa vade 9 koşup ikisini de kazanan, 1200'de 3'te 2 yapan, son Bursa yarışında koşuyu 3. olarak tamamlayan 3 numaralı Headman bugün yeniden 4'te 3 yaptı. Ahmet Çelik'le buluştu. Yarış gidişatında da ön tarafı isteyecek isimlerin olması sebebiyle ben bugün yerini iyi alması halinde sonlarda diri kalacak olan 3 numaralı Headman'i Peri Bacaları koşusunda kazanmaya yakın isimlerden biri olarak görüyorum. Tabii ki inandığınız isimler varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın değerli dostlar. Geçtik günün 6. koşusu sürat koşusu Ankara'da. Malumunuz geçtiğimiz sene yanlış hatırlamıyorsam 1 numaralı Alihan kazanmıştı. Start aldığı son yarışında da arenada İstanbul'da devlerle mücadele eden, kendini son 200 geçilirken artık rakipler atı alan Üsküdar'ı yapınca hemen enseye basan jokey tarafından kontrol edilen, bugün de yerini iyi alması halinde önde gidecek süratli rakiplerin hemen peşine yatıp ağır rakipleri de arkada kalıp onu atak yapana kadar virajı, düzlüğü en diri koşacak isimlerden biri olan 1 numaralı Alihan, kendisini tanıyan pilotu Halis Karataş'la sürat koşusunda üst üste ikinci kez kazanmaya yakındır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bakalım kim kazanacak günün 6. koşusu. Tabii ki gözünüze çarpan isimler varsa mutlaka yer verin, izleyelim, bakalım, görelim. Ulan Bator'da şöyle bir istatistik var. Hayatında çim pistte grup 1 kazanamadı. Bu yaşına geldi. Ne zaman nasip olacak merak ediyorum. Haydar Usta, Haydar Yayla, tam uyuyordum malum erken kalkıyoruz demiş. Geç bile kalmışsın Haydar abi. Allah rahatlık versin. Hemen video birazdan noktalanacak. Sen de rahat rahat uyuyup sabah da o güzel yemekleri yapmaya gidebilirsin. Karamürsel'de Haydar Usta Lokantası. Aydın Çebni de 62 yaşında, senin Türkçeni severek yorumlarını ise başarılı buluyorum. Şansımızın yanında olmadı dileğiyle sevgi ve saygılarımla selamlıyorum demiş. Ellerinizden öpüyorum ben de Aydın Bey'e selam olsun 62 yaşındaki dostumuza. 7. koşu Ankara koşusu grup 1 mücadele, start aldığı son yarışında acele edip bariyer dibinde kalınca gerçek Burgas'ı bizlere izletemeyen, bugün yeniden sevdiği pistte evine dönen 2 numaralı Burgas idman pistinde gayet sağlıklı görünüyor. Jockey ile de 7'de 6 yapan, bugün de istediği gidişatta yarışı düzlüğe bırakacağını beklediğim 2 numaralı Burgas bana göre Ankara koşusunda bugün Ahmet Çelik'le zaferle ayrılabilir. Geçtiğimiz sene bir talihsizlik yaşadı Call to Victory Ahmet Çelik. Bakalım bugün Ahmet Çelik En son kazandığı Piyano Sonata'dan sonra Ankara koşusunu bir kez daha kazanacak mı değerli dostlar? Hemen geçtik günün 8. koşusu Profesör Tevfik Başer koşusu. Kısa vade 8-2 yaşlı İngilizlerin koşusunda start aldığı 2 ay sonraki ilk yarışında İstanbul Sentetiğinde kendi halinde yarışı tamamlayan, ardından yine İstanbul'da kapalı gözlük takıp buraya göre biraz daha bir tık üst rakiplerle mücadele edip 4. kalan, bugün tam stiline uygun jokeyi Gökhan Kocakaya ile buluşup Ankara pistinde de 1'de 1 yapan 7 numaralı Angel Alya, ben sonlarda diri gelerek tam stiline uygun binicisiyle bu yarışı lehine çevirebileceğini düşünüyorum değerli dostlar. Evet, 36 kişi olmuş gecenin bu vaktinde. Teşekkür ediyorum zaman ayırıp gelenleri, beni dinleyenleri. Son koşuyu da yorumlayacağım. Bugün Ankara yarışlarında ikinci altılı ganyanı da noktayı koyacağız. Her zaman dediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Cesaretli olup inandığınızı yapmayı da asla unutmayın sevgili dostlar. At yarışında takip çok önemlidir. Bakın sizlere kaç kez söylediğim Ağdaşlı bugün İstanbul'da 31 lirayla kazandı ki bunlar çok önemli detaylar. Her zaman söylüyorum, takip ediyorsanız, bu işten keyif alıyorsanız not almayı unutmayın değerli dostlar. Yarın öbür gün karşınıza çıkar. Ganyan Analiz'e teşekkür ediyorum. Serkan Diler de selamlar yazmış. Ona da teşekkür ediyorum sevgili dostlara. Sağ olsun bu saatte desteklerini eksik etmediler. Evet, geçiyorum son koşuya. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştım. Ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarını oluşturup bu heyecanı benimle yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden heyecana ortak olabilirsiniz. Malumunuz güz mevsimi, yani sonbahar geldi. At yarışı yavaş yavaş cazipleşecektir. Ağdaşlı gibi nice isimler önümüze çıkacaktır. İnşallah o isimleri de bizim bulmamız dileğiyle yeni bir sezon heyecana hep birlikte katılacağız. Sizler de ailemizin bir parçası olmak için her zaman söylüyorum, geç kalmayın. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz ama at yarışının doğrusunu siz değerli dostlarıma anlatmaya çalışıyorum. Hep dediğim gibi anlayana hizmet, anlamayana külfet. Zor olunca, işler kötü gidince insanlar sizi anlamıyor sevgili dostlar. Ne yaparsanız yapın istediğinizi alamazsınız. Çünkü insanlara kendinizi anlatmanız çok zor maalesef. Tabii ki herkes inandığını yaptıktan sonra benim için problem yok. Selam kardeşim, biraz ara vermiştim oyunlara, olmayınca olmuyor, fazla zorlamamak lazım. Yarın inşallah tekrar sizin yorumlarınızla güzel bir başlangıç yaparız demiş Metin Bey'e teşekkür ederim. Cüneyt Balcıner, 10 numarasın, gelir gelmez bana çok faydan olsun. Seni tek tutuyorum, sen bu işi biliyorsun, ağzına sağlık demiş. Teşekkür ediyorum. Yıldıray Yücesoy da abi iyi akşamlar demiş. Evet, geldik son koşu. 2 yaşlı İngilizlerin bölünen meydanındaysa start aldığı ilk yarışında jokey yer tutamayınca tam sprinte kalkacağı anda kapanınca tüm yarıştaki gücünü kaybeden, dışına da kazanan at gelince sıkılan, bunalan, bugün bence tam stiline uygun jokey ile bir de kapalı gözlük takarak bu yarışa katılacak olan Gülüm Osman'ın öz kardeşi 1 numaralı Blue Brock abisinin yolundan gidip bugün Gökhan Kocakaya ile ateş edecek bir sprint izletebilir sevgili dostlar. Bakalım neler izleyeceğiz bu mücadelede. Her zaman söylüyorum, nehirleri gezmek önemlidir. Bugün Prag'da da bir nehre konuk olabilirsiniz. Dikkat edin sevgili dostlar. İnce de bir detay vermiş olayım. Real Runner'da Ankara'da ben tek olurum diyor. Evine geldi. Ankara'da tek yarış yapıp yarış hayatının ilk startını kazanıp hep arenada start aldı. Bakalım bugün Ankara'da dostumuz Real Runner tek olurum demişken neler yapacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Beykoz Kanlıca Erol Kaya'ya selam olsun. Özkan Tabak en güvendiğiniz ayak hangisi belirtirseniz sevinirim yazmış. Yarın karar vereceğiz. Alper sağ olsun destek atmış. Serkan Diler de iyi geceler yazmış. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şans her daim sizinle olsun. Hafta sonunda heyecanı benimle yaşamak isterseniz de WhatsApp grubunu konuk olup bu heyecanı benim sesimden dinleyip at yarışlarının keyfini yaşayabilirsiniz. Ama hep dediğim gibi bütçeyi aşmayın. Bunu ezberletene kadar söylemeye devam edeceğim. Bir de yorumları atarken sevgili dostlar, iyi insanlara her zaman saygım sonsuz ama bazen anlamsızca yorumlar yazıyorsunuz. Onlara dikkat ediniz. Yani gülünç yorumlar yapmayın sevgili dostlar. Yani ben her zaman en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani niceleri var. Şimdi hepsini söyleyip polemik de yaratmak istemiyorum ama bir yorum atarken bir düşünün. Acaba ben doğru bir şey yazıyor muyum diye. Ne demek istediğimi zaten isteyenler anlayacaktır sevgili dostlar. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize iyi geceler diliyorum. Ailenizde, sevdiklerinizle güzel bir hafta sonunuz olsun. Hem Ankara koşusu hem de Türkiye Jokey Kulübü koşusuyla heyecanı hep birlikte hafta sonunda yaşayacağız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.